Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş günlerden Perşembe, saatlerimiz on sekiz on altıyı gösteriyor. Ülkemizde de piyasalar kapandı. Dünyada karışık işler devam ediyor arkadaşlar. Yine Trump sahneye çıktı ve gündemdeki bütün haberler Trump odaklı olmaya başladı. Yani bugün düşen haberlerin yüzde doksanı Trump kaynaklı ve piyasaları allak bullak etmeye yönelik. Ne zaman bir plan yapsak, bir öngörüde bulunsak Trump sahneye çıkıyor ve ortalığı karıştırıyor arkadaşlar. Bunların büyük ihtimalle söylediklerinin yüzde sekseninde geri vites yapacak ama tabii piyasalar geri vites yapmazsa diye bunu fiyatlıyorlar. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Ons altın tarafında rekorlar geldi. Tabii orta ve uzun vadeli yatırımcı için sıkıntı değil. Ne güzel ons altın yükseldi, gram altın da yükseliyor. Her şey gayet güzel ama alım fırsatı daha karlı yerlerden alayım diyen arkadaşlarımız için bunlar önemliydi. Ve artık önümüzde tek bir gün kaldı arkadaşlar. O da iki Nisan günü. iki Nisan'da, yani iki Nisan çarşamba günü Trump tarifelerden geri adım atarsa bu tarifeler üzerindeki belirsizliğin kalkması anlamına gelecek. Belki bir ihtimal bir alım fırsatı olacak arkadaşlar. Gün geçtikçe bu alım fırsatıyla ilgili beklentilerimiz artık körelmeye başladı. Çünkü tansiyonu Trump biraz aşağı düşse hemen yukarı çekmeyi başarıyor. Şimdi arkadaşlar altın tarafına, gümüş tarafına baktıktan sonra gündemi oldukça fazla bir gündem var. Hem içeride hem dışarıda. Onları haberlerle birlikte değerlendirelim. Öncesinde kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Dün yapmış olduğumuz o önemli videoya gerçekten oldukça fazla yoğun bir ilgi vardı. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim ve binlerce arkadaşıma tekrar sesleniyorum. Abone olmadan değil, abone olarak izleyin lütfen ve abone ol butonuna tıklarsanız tamamen ücretsiz. Bunu da altını çizerek söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ons altından başlayalım. Ons altın bugün rekor kırdı dedik. üç bin elli dokuz sanırım. Evet, bakıyorum bugün üç bin elli dokuz dolara kadar yükselen bir ons altın vardı. Şu anda da üç bin elli altı seviyesinde, yani rekoruna yakın bir seviyede yüzde bir nokta yirmi iki bir yükseliş var. Bunun nedenlerini, piyasa neden gerildi, altın neden güvenli liman gömleğini tekrar giydi ve yükseldi, bunların hepsini inceleyeceğiz. üç bin elli doların üzerinde kalan bir ons altın hızlıca üç bin elli, üç bin yüz elli dolara gider. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Gram altına baktığımızda üç bin yedi yüz otuz dört T L.
Bugün gram altında da bir rekor gelebilirdi ama biliyorsunuz geçtiğimiz on dokuz Mart günü o dolar T L'nin kırk bir T L'nin üzerine fırma, fırlamasıyla birlikte bir rekor görmüştük gram altında. Sanırım dört bin on bir T L idi. Bakıyorum, evet, dört bin on bir T L'ye gelen bir gram altın vardı. Fakat oraya doğru emin adımlar, emin adımlarla ilerleyen bir gram altın var. Ee, yakın zamanda orayı da test edecektir diye düşünüyorum. Ama bizim gözümüz kulağımız iki Nisan'daki Trump'ın açıklamalarıyla biraz rahatlayan piyasayla belki de bir alım fırsatı gelebilir diye altın tarafında onu takip ediyor olacağız. Tabii şimdi pek çok arkadaşım bizim beklemiş olduğumuz alım fırsatı için üç bin beş yüzler, belki de onun altı üç bin beş yüzlü seviyeler, atıyorum üç bin beş yüz elli falan olduğunda kademeli alım için uygun seviyeler olacak. Buralara gelmeyebilir diyen arkadaşlarım olacaklardır. Videonun altında zaten her zaman oluyor ama e, bu hızlı yükselişin, e, bu nefes almadan yükselişin bir düzeltmesi olacak arkadaşlar. Zaten iki Nisan'dan sonra da orta ve uzun vadeli yatırımcılar için artık e, ne tür bir alım fırsatı gelebilir, onu da o zaman tartışırız arkadaşlar. Hemen gümüşe de bir bakalım. Ons gümüşe baktığımda otuz dört dolar otuz iki sent, yüzde iki nokta sıfır iki bir yükseliş var. otuz dört doların üzerine arttı. Artık bundan sonra e, takip edeceğimiz seviyeler önce otuz altı dolar, ardından da yükselişler devam ederse kırk dolarları artık takip ediyor olacağız. Gümüşün gram tarafına baktığımızda kırk bir lira doksan üç kuruş, burada gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kırk ikinin üzerine atacak gibi görünüyor. Burada da takip ettiğimiz seviye sırasıyla kırk beş T L, ardından da elli T L'lerin yolunun açıldığını göreceğiz arkadaşlar. Alım fırsatı dediğim gibi tek bir günümüz kaldı. O da iki Nisan. Dolar endeksine bakıyorum, yüz dört nokta otuz seviyesinde. Bugün büyüme verileri geldi Amerika Birleşik Devletleri tarafında. Büyüme verileri beklentinin de bir tık üzerinde geldi arkadaşlar. Yani bir resesyon kaygısı olma ihtimalinin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu veriyle bir resesyon kaygısı var denemez. İsterseniz veriye de bir bakalım. Evet, büyüme verisi dördüncü çeyrek yüzde iki nokta üç beklenirken yüzde iki nokta dört geldi arkadaşlar. Bu da piyasaları bir miktar rahatlattı. Hemen Bloomberg'ün haberinden de bakalım. A B D ekonomisi geçen yılın son çeyreğinde yıllıklandırılmış bazda yüzde iki nokta dört büyüdü. Büyüme yukarı yönlü revize edildi. Önceki tahmin yüzde iki nokta üç seviyesindeydi. Bu da büyümede bir daralma olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Ne diyorduk? Dolar endeksi yüz dört nokta yirmi yedi, yüz dördün altına gelmesi altın tarafında, kıymetli metaller tarafında, borsa tarafında, hatta kripto paralar tarafında bir yükselmeyi de beraberinde getirebilir. A B D on yıllıklarına baktığımızda dört nokta otuz yedi, neredeyse dört nokta otuz sekiz seviyesinde. Buralarda aslında tarifelerin yarattığı gerginlik olmamış olsa bu kadar yüksek bir A B D on yıllıkları kıymetli metalleri aşağı yönlü baskılayabilirdi. Veriler e, karışık geliyor. Bu yüzden de piyasa bazı şeyleri fiyatlarken bazı şeyleri de fiyatlamıyor olabiliyor arkadaşlar. Dolar T L tarafında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. otuz sekiz T L'de tutulmaya çalışılan bir dolar T L kuru var. E, bu yüzden gram altın ve gram gümüş tarafına pek fazla destek geldiğini söyleyemeyiz arkadaşlar dolar T L tarafından. Borsaya da bakıp önemli haberler üzerinden videomuza devam edelim. Borsa dokuz bin altı yüz on iki seviyesinden kapandı. yüzde sıfır nokta otuz sekiz bir geri çekilme vardı. Takip ettiğimiz bir seviye söylemiştim arkadaşlar size. E, dokuz bin yedi yüz seviyesi, yani iki yüz günlük ortalamanın geçtiği e, seviye. Bunun üstünde kalması önemliydi. Altında kalması durumunda düşüşler devam edebilir beklentimizin oluşacağını söylemiştim. Bugün de çok fazla bunun üzerinde tutunamadı. Fakat gün içerisinde dokuz bin sekiz yüz otuz seviyesine kadar yükseldiğini gördük. En düşükte dokuz bin beş yüz doksan üç seviyesine kadar geriledi. Evet, çok fazla e, ümit vaat etmeyen bir borsamız olduğunu söyleyebiliriz. Buradan aşağı gelişlerde dokuz bin dört yüz kuvvetli bir desteği var. Onun da altında dokuz bin iki yüz kuvvetli desteği var arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Borsa tarafından söz etmişken borsa ile ilgili haberlerle devam edelim isterseniz. Evet, Bloomberg'ün haberinden okuyorum. Yabancıdan geçen hafta sekiz yüz seksen milyon dolarlık satış diyor. Borsanın düşüş nedenlerinden biri olarak da bunu görebiliriz. Ayrıca Bank of America'nın Türk bankaları için hedef fiyatlarını düşürdüğünü söyleyen bir haber daha yine Bloomberg'den. Bu da borsayı aşağı yönlü baskıladı. Ayrıca yine Goldman Sachs'tan, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz artışı beklentisini e, dillendirmiş arkadaşlar ve demiş ki on yedi Nisan'daki Para Politikası Kurulu toplantısında ya da daha öncesinde politika faizi olan bir haftalık repo faizini üç yüz elli baz puan arttırmasını bekliyoruz demiş. Tabii bunlar da hep borsa üzerinde etkili oluyor arkadaşlar. İçeriden gidiyoruz haberlere. Swap hariç net rezervlerde salgından bu yana en sert düşüş yaşanmış. on üç nokta iki milyar dolarla salgından bu yana en sert düşüş kaydedilmiş arkadaşlar swap hariç net rezervlerde. Bu da önemli tabii. E, bu azalışın biliyorsunuz dolar T L kurunu e, o aşırı türbülanslardan korumak için yapıldığını biliyoruz. Ve bu süreçte, yani on dokuz Mart tarihi itibariyle yaklaşık yirmi altı milyar dolara yakın, yani bu civarlarda tam e, kesin rakam belli değil ama bir rezervlerde azalış olmuş, yani bir satış olduğunu söyleyebiliriz. Tabii buna paralel olarak döviz mevduatlarındaki artış da yine rekor kırmış arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta döviz mevduatları parite etkisinden arındırılmış verilere göre beş virgül dokuz milyar dolarla tarihi bir artış göstermiş. Yine içeriden bir haber. Şubat'ta dış ticaret açığı yükselmiş. Bu da ekonomi için olumsuz haberlerden biriydi. Bunlar içerideki gelişmelerdi. E, ons altını, dolayısıyla gram altını etkileyecek oldukça fazla haber var yurt dışında. İşte altındaki rekorlar da bu yüzden geldi. Yani Trump etkisi ve Trump'ın sadece bir yönde değil ki çok fazla piyasayı etkileyecek sözleri vardı arkadaşlar. Sırasıyla bakalım. A B D'de üretilmeyen otomobillere yüzde yirmi beş tarife uygulanacak demiş Trump. Otomobil ve kamyonlara uygulanacak olan bu tarifeyi de, bu kararnameyi de imzalamış. Şimdi bu haberi böyle kolayca geçmek e, oldukça zor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü otomobil sektörü, biliyorsunuz bunun lideri Çin. Daha sonra işte Japonya'sı var ve Avrupa'sı var. Zaten zor durumda olan bir Avrupa bu konuda eğer ki Trump'ın ısrarcı olmasıyla birlikte çok zor bir duruma gireceğini söyleyebiliriz. Çünkü Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin en büyük pazarlarından biri, belki de birincisi Amerika Birleşik Devletleri. Bu onları çok zor durumda bırakacak. Trump Avrupa Birliği'nin elini zorlaştırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunu belki yumuşatacak, belki bir şekilde bundan bir geri vites yapacak. İşte söylüyorum ya, iki Nisan çok önemli. iki Nisan'da Trump ne kadar geri vites yapacak bunu göreceğiz. Aynı zamanda bitmiyor. Trump saldırıya devam ediyor arkadaşlar. Diyor ki Avrupa Birliği'nin A B D'ye karşı Kanada ile çalışması durumunda daha da yüksek tarifeleri uygularım diyor. Ayağınızı denk alın diyor arkadaşlar. Bakın bugün tansiyonu yükselten en büyük gelişmeler bunlar arkadaşlar. Hemen tabii ki Alman oto devleri de ne diyor? Amerika Birleşik Devletleri ile derhal müzakere yapalım, çağrı yapıyorum diyor. Bir şekilde buna bir çözüm bulalım, batıyoruz diyor arkadaşlar. Bakın dünya nasıl çalkalanıyor. Ardından aynı şekilde bunu nerede görüyoruz? Japonya tarafında görüyoruz. Onlar da diyor aman görüşelim, oturalım, konuşalım, batarız diyorlar arkadaşlar. Gerçekten öyle. Bakın şimdi bu tüm yurt dışı gelişmelerinden sonra A B D borsalarına baktığımızda borsalarda tedirgin, yani çok az bir şey yukarı gidiyor sonra geri geliyor. Bugün de açılıştan itibaren tedirgin bir açılış vardı. Nispeten yükseliş yönünde yüzde birin altındaydı. Ama e, Yeşildi borsalar. Şu anda kırmızıya dönmeye başladı arkadaşlar. E, S and P'ye bakıyorum yüzde sıfır virgül sıfır iki, sıfır bir her an eksiye dönmek üzere. Nasdaq bakıyorum yüzde sıfır virgül yirmi artıda ama o da her an eksiye dönebilir. Dow Jones'a bakıyorum yüzde sıfır nokta yirmi ekside. Russell iki bin yüzde sıfır nokta yirmi bir ekside. Yani A B D borsaları tarafında da bu son gelişmelerle bir tat yok arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Yani dünya büyük bir sıkıntıyla baş başa. Bitcoin'e bakıyorum. Bitcoin de aynı şekilde seksen yedi bin yüz on sekiz dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta kırk dört bir yükseliş olmuş olsa da buralarda çok fazla tutunacağını düşünmüyorum. Ben tekrar geçtiğimiz haftalarda yetmiş yedi bin dolar seviyesine geri çekilme olmuştu. Yine o geri çekilmelerin geri gelebileceği, belki de bir alım fırsatı olabileceğini bana çağrıştırıyor. doksan dört bin doların üzerine çıkıp orada da kalıcı olmadığı sürece kalıcı yükselişleri beklememek gerektiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gelişmeler bu yönde. Yarın kişisel tüketim harcamaları verisi var. Bu veri önemli olacak. Beklentinin üzerinde gelecek bir kişisel tüketim harcamaları verisi enflasyonist bir baskı oluşturacağını düşündürecektir Fed'e. Bu da faizlerin bir süre daha yüksek kalacağı ve faiz indirim sayısının azalma ihtimalini gündeme getireceğinden dolayı altın tarafında bu kadar gelişmeye rağmen az da olsa belki bir geri çekilme yapabilir ama kalıcı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani artık yarın gelecek kişisel tüketim harcamaları verisi de altın tarafına öyle çok fazla bir etki yapacağını düşünmüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.